Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de elimizdeki bir listede rakamlarımızı görsel olarak veri koşullu biçimlendirmedeki renk ölçekleriyle göstererek en yüksek, en düşük değerleri kendi içinde gruplandırmalar yapabiliriz. Buradaki değerleri örneğin beyazdan en küçük değerden en yüksek değere doğru bir sıralama yapmamız gerekirse öncelikle arayı seçelim, çizgiye gelelim, sağ butona basalım faremizin, yana bırakalım. Buraya bağla diyerek bağlı bir şekilde getirelim. Koşullu biçimlendirme, renk ölçekleri, buradan da şu yeşil beyazı seçerek en küçük değerden en yüksek değere doğru bunları renklendirelim. Rakamları gizlemek için de çok güzel bir yöntem var. Sağ butona basıp hücre biçimlendire geldikten sonra isteğe uyarlanmışa geliyoruz. Buradaki tür kısmını silip 3 tane noktalı virgül koyduğunuzda ve tamam dediğinizde rakamlar gizlenir. Daha sonra da bunu bir kare şekline getirip şöyle rakamlarınızın yanına direkt bir görsellik